Kişniş tohumu, altı faydası, nasıl kullanılır? Stres, alerji, romatizmaya birebir. Bugün size pek çok kişinin adını bildiği bir bitkiden bahsedeceğiz. Kişnişi isim olarak birçok insan bilir ancak nedense bu bitkiye sofralarda pek de yer verilmez. Maydanozgiller familyasından olan kişniş, görüntü itibariyle de maydanoza benzer.
İhtiva ettiği vitamin ve mineral
Mineraller sayesinde sağlık üzerinde mucizevi etkileri bulunan bu bitkinin yaprağından meyvesine kadar her yeri tüketilebilir. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Yapacağınız her yorum, kanalımızın geleceğine, olumlu yönde ışık tutacaktır. Hazırsanız, başlayalım. Kişniş tohumunun faydaları: Antiinflamatuardır, antialerjiktir, ağız yaraları için doğal reçetedir. Kötü kolesterolü düşürür, cilt dostudur, kemik sağlığını korur ve geliştirir. Kişniş, genellikle baharat olarak kullanılır.
Bu bitkiden yapılabilir.
Ayrıca kişniş yemeği yaprakları salata ve soslara ilave edilebilir.
Gövdesi ve kökleri
Çorbalara, sebze yemeklerine katılabilir. Sağlıklı tohumlar grubunda yer alan kişniş tohumu ise çay olarak tüketilebilir ve yemeklere katılabilir.
Bu yazı
Yazımızla birlikte kişnişi daha yakından tanıyacaksınız. Tanıdıkça sevip daha fazla tüketeceğinize eminiz. Kişniş tohumu ne işe yarar, nasıl tüketilir ve hangi yemeklerde kullanılır? Kişniş ve kişniş tohumuna dair merak edilen her şey yazımızın devamında. Kişniş tohumu nedir? Maydanozgiller familyasına ait bir bitki olan kişniş, yeşil yapraklarıyla maydanoza çok benzer. Akdeniz ülkelerinde yetişen kişniş, tek yıllık ve otsu bir bitkidir. Halk arasında aşotu ve Çin maydanozu isimleriyle bilinen bu bitki Hindistan'dan Amerika'ya kadar birçok ülkenin mutfağına kendine yer bulmayı başarmıştır. Kişniş, içerdiği vitamin ve mineraller sayesinde insan sağlığı açısından oldukça faydalıdır. Bol miktarda protein ve K vitamini içerir. Ayrıca potasyum, kalsiyum, karoten, fosfor, niasin ve tiamin bakımından zengindir.
Peki kişniş ve kişniş tohumu ne?
Nerelerde kullanılır? Kişnişin yaprağından tohumuna kadar her yeri değerlendirebilir, yani tüketilebilir. Kişniş, genellikle baharat olarak tüketilir. Çayı hazırlanıp içilebilir. Tohumların öğütülmesiyle elde edilen yağın kozmetik sektöründe kişisel bakım ürünlerinde kullandığı bilinmektedir. Kişniş tohumu sağlıklı tohumlar sınıfında yer alır. Kahverengi renkte olan bu tohumlar, küçük taneler şeklindedir. Hafif tada sahiptir.
Ekşi bir
Kişniş tohumunun hiç duymadığınız altı faydası. Kişniş tohumunun özellikle ağız yaralarına çok iyi geldiği bilinmektedir.
Peki bu mucizevi bitkinin diğer
Faydaları nelerdir? İşte kişniş tohumunun faydaları. Antiinflamatuardır. Antiromatizmal ve antiartritik özelliklere sahip olan kişniş bu özellikleri sayesinde romatizmanın sebep olduğu şişliği ve ödemi azaltır. Vücuttan fazla suyun yani ödemin atılmasına yardımcı olur. Antiinflamatuar özelliği sayesinde vücuttaki ve cilt yüzeyindeki iltihabı azaltır. Antialerjiktir. Yapılan araştırmalar sonucunda kişnişin mevsimsel alerjiler ve saman nezlesi olarak bilinen rinitin etkilerini azalttığı gözlenmiştir.
Dolayısıyla tohumunun antihistamin özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Kişnişin ve kişniş özellikle
Mevsim geçişlerinde düzenli olarak kişniş tohumu çayı içmek alerji belirtilerini ortadan kaldırabilir. Ağız yaraları için doğal reçetedir. Kişnişin içerisindeki sitronellol, doğal bir antiseptiktir ve ağız yaralarına çok iyi gelmektedir. Kişniş tohumuyla hazırlanan çay ile gargara yapmak, ağız yaralarının kısa sürede iyileşmesine yardımcı olur. Tohumları çiğnemek de ağız yaralarının iyileşme süresini kısaltır. Kişniş yapraklarını çiğnemek ise ağız kokusunu yok eder, nefesi tazeler. Kötü kolesterolü düşürür. Kişniş, linoleik asit, oleik asit, palmitik asit, sitorik asit ve askorbik asit, C vitamini bakımından zengindir. Tüm bu asitler kandaki kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcıdır. Kötü kolesterolün düşmesiyle felç, inme ve kalp krizi geçirme riski azalır. Ayrıca kalp ve damar hastalıklarının gelişmesine zemin hazırlayan faktörler ortadan kalkar. Cilt dostudur. Kişniş güçlü bir antioksidandır.
bu bitki hem
Antiinflamatuar hem de antioksidan içeriği sayesinde cilt bozukluklarını giderir. Kişnişin tohumundan yaprağına her yerinin cilt dostu olduğunu söylemek mümkündür. Ciltte mantar oluşumunu önler.
egzama,
Ama, sedef gibi cilt rahatsızlıklarına iyi gelir.
kemik
Sağlığını korur ve geliştirir.
iyi bir kalp.
Kalsiyum kaynağı olan kişniş, bu özelliği sayesinde kemik sağlığını korur ve geliştirir.
Bu bitki özel
Özellikle gelişim çağındaki çocuklar ve kemik erimesi sorunuyla karşı karşıya kalan kadınlar için çok değerlidir. Kişniş osteoporoz yani kemik erimesini önler.
kemikleri güç,
Güçlendirir ve dayanıklılığını artırır. Kişniş tohumunun diğer faydaları şunlardır. Kandaki glikoz seviyesini düzenler. İnsülin üretimini iyileştirir. İçerdiği fitobesinler sayesinde metabolik aktiviteyi destekler. Sindirim sorunlarını giderir. Hazımsızlığa iyi gelir. Toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur.
vücudu kış
Hastalıklarından korur. Antioksidan özelliği sayesinde kansere yakalanma riskini azaltır.
uykusuzluk, vücudu ve
Sorununa iyi gelir. Sinir sistemini rahatlatır. Stresle başa çıkmada etkilidir. Kadınlarda cinsel isteği artırdığı bilinmektedir. Kişniş tohumu nasıl kullanılır, tüketilir? Kişniş tohumu çok faydalı olmasına rağmen ülkemizde hak ettiği ilgiyi görmemektedir. Bunun en önemli sebebi birçok kişinin bu sağlık deposu tohumu nasıl kullanacağını bilmemesidir.
öyleyse gelin o.
O çok sorulan ve merak edilen sorunun yanıtını verelim. Kişniş tohumu nasıl kullanılır, bir bakalım. Kişniş tohumunun en yaygın kullanımı çay olarak tüketilmesidir. Bunun yanı sıra haşlandıktan sonra yoğurda katılarak tüketilebilir. Kahvaltıda omlete katılabilir ya da bal ile karıştırılıp tüketilebilir.
Peki kişniş tohumu hangi yemekler
Yerde kullanılır. Kişniş tohumu özellikle yoğurtlu çorbalara çok yakışır. Haşlandıktan sonra yemeklere ve hamur işlerine ilave edilebilir. Aroma verici olarak turşulara katılabilir.
öğütülen?
Tohumlar tüm yıl boyunca güvenle tüketilebilir. Kişniş tohumu ile zayıflama ipuçları. Kilo verme sürecini destekleyen kişniş tohumları genellikle bu amaçla tüketilir. Kişniş çayı düzenli olarak tüketilirse, zayıflamaya yardımcı olur. Kişniş çayının yemeklerden önce bir bardak kadar tüketilmesi önerilir.
Eğer
Çay demlemek için uygun bir ortam veya yeterli zaman yoksa, bir yemek kaşığı kadar kişniş tohumu ağza alınıp çiğnenebilir.
Kişniş tohumu çayı nasıl demlenir? Kişniş tohumu çayı hazırlamak oldukça kolaydır.
İlk yap.
Yapmanız gereken bir tatlı kaşığı kişniş tohumunu hafifçe ezmek. Diğer tarafta, bir bardak içme suyunu kaynatın. Su kaynamaya başlayınca ocağın altını kapatıp ezdiğiniz kişniş tohumlarını bu suya ilave edin. Çayın demlenmesi için on dakika bekleyin. Demlenme süresinin sonunda çayınız hazır, afiyetle içebilirsiniz. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.